Yuvarlanıyorum.
<laughs> Yerde ne yapıyorsun anneciğim sen?
Yuvarlanıyorum.
Yerde niye yuvarlanıyorsun? Enerjin fazla mı geldi senin?
Evet, enerjim fazla geldi. Çünkü canım dönmek istedi.
Canın dönmek mi istedi? Dön o zaman anneciğim. Dön, ancak atarsın sen o enerjini.
Ben başım dönmedi.
Allah Allah, bir de başım dönmedi diyor. Yavaş bilgisayarı <laughs> devirme. <laughs> Düşeceksin. Ya.
Bilgisayardan.
<laughs> Ben de sana top atıyorum o zaman. <laughs> Yavaş yavaş betona çarpacaksın. O zaman ben de sana balon atıyorum. Şeffaf balon.
Bu şeffaf balon. Bu balonun adı şeffaf balon.
Evet, şeffaf.
Şeffaf balon.
Yağmur yağıyor küçük küçük. Evet.
Suyu elimizden atıyor.
Evet anneciğim, yağmur yağıyor. Hadi kay da ufak ufak, hadi evimize gidelim sonra. Bak.
Olmaz biraz
Küçük küçük yağmur taneleri geliyor. Hadi gel bakayım yanıma, bu taraftan anneciğim, bu taraftan. Hadi koş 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 koş. Evet, yukarı taraf sana uygun değil. Hadi koş bakalım. Koş. Hadi kalk, gözün doldu senin, niye?
Çok fazla beklemeyeceğim.
Eline kum mu geldi oğlum? Hadi koş, bir tane daha kayalım. Koş koş koş. Tersten mi çıkıyorsun ama düşebilirsin. Çık hadi, çık bakalım. Sen, aa, popişin kirlenmiş. Evet, orası çok kaygan. Ne yapıyorsun sen orada?
Buradan kayıyorum.
Hayır, oradan kayamazsın. Her geldiğimizde söylüyorsun ama orası çok yüksek ve sana uygun değil anneciğim.
Kaymayacağım, kaymayacağım. Orada üst kattan öğrenip dedim.
Evet. Hadi komşu komşu. Komşu. <laughs> Anneciğim oraya çıkamazsın sen. Çıkamazsın. Hayır. Hayır. Bir önceki çıktığında oradan çok sert kaydın, unuttun mu?
Bugün çok sert kaydım.
Çok sert kaydın anneciğim öbüründen, unuttun mu? Hatta arkan ne kadar çok kirlenmişti.
Arka kaydığım için ama o üst kattan sonra orada.